Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan ters orantı ile ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz x artı iki ile y artı üç ters orantılıdır. X iki iken y dört olursa x beş iken y'nin değeri kaç olur demiş. Şimdi arkadaşlar ters orantılı çokluklar ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Şimdi x yerine iki yazarsak y yerine dört yazmamız gerekiyor. Bakın x iki iken y dört olursa diyor. iki iki daha ne yapar? dört yapar. dört üç daha ne yapar? yedi yapar. Bunları çarpım şeklinde yazıyorum. Eğer doğru orantı deseydi bölüm şeklinde yazmam gerekiyordu. X beş iken demiş. Bu sefer x yerine beş yazıyorum. beş iki daha ne yapar arkadaşlar? yedi yapar. Y kaçtır demiş. Burayı nasıl alıyorum? Y artı üç şeklinde alıyorum. Çünkü y tek başına ters orantı değil. Ya y artı üç şeklinde ters orantı. Eşitliğin her iki tarafında yedi olduğu için sadeleştiriyorum. Şöyle bir ifadem kaldı. Y artı üç eşittir dört. Buradan artı üçü gönderirsek ne olur? Eksi üç olur. Y'nin değeri kaç olur? bir olur. Ya da şöyle deyin arkadaşlar. Buranın dört olması gerekiyor. dört olması için y'nin kaç olması gerekir? bir olması gerekir diyebiliriz. İkinci sorumuz A ile B ters orantılıdır. A dört iken B seksen ise A otuz iki iken B değeri kaçtır demiş. Bakın ters orantı dediği için nasıl yazıyorum? A çarpı B şeklinde yazıyorum. A yerine dört yazarsam B yerine seksen yazıyormuşum. A yerine otuz iki yazarsam B yerine kaç yazarım diyor. Şimdi burada dört kere sekiz otuz iki, bir de sıfır var. üç yüz yirmi eşittir otuz iki çarpı B. Burada arkadaşlar otuz iki ne ile çarpılırsa üç yüz yirmi olur? on ile çarpılırsa. Ya da denklem çözümünden buradaki otuz ikiyi karşıya bölü olarak gönderirsek B eşittir on yapar. Evet, üçüncü sorumuz üç x eşittir dört y ve x artı y eşittir yirmi bir olduğuna göre x ve y değeri sırasıyla kaçtır demiş. Bu tarz sorularda şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üç x eşittir dört y demiş ya. Burada x dördün katına, x yerine dört k, y de üçün katına eşittir. Y de üç k. Bunların toplamı dediği için bakın x artı y yirmi bir dediğine göre bunları toplarsam ne olur? yedi k eşittir yirmi bir. Buradan yirmi biri yediye bölersek k'nın değeri kaç yapar? üç yapar. K'nın değeri üç ise x ve y sırasıyla diyor. K gördüğümüz yere şuradan farklı bir renk alalım. K yerde gördüğüm yere üç yazıyorum. X üç kere dört on iki, Y üç kere üç dokuz yapar. X on iki, Y dokuz, doğru cevabımız B şıkkı.
Dördüncü sorumuz K ile L ters orantılıdır. K on beş iken L üç oluyorsa K beş iken L kaç olur demiş. Şimdi arkadaşlar ters orantısı nasıl yazıyorum? on beş çarpı üç, beş çarpı L diyorum. Buradan on beş ile üçü çarparsanız arkadaşlar ne yapar? kırk beş yapar. kırk beşi beşe bölersek eğer ne yapar? kırk beş bölü beş dokuz yapar. L'nin değeri dokuzdur. Doğru cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz A ile B ters orantılı iki çokluk ise X, Y, Z kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ters orantı ise her zaman çarpımı bir, bir sayıya eşit olacak. Burada A ile B'nin çarpımı kaç arkadaşlar? yirmi dört. iki ile neyi çarparsam yirmi dört olur. on ikiyi çarparsam yirmi dört olur. Peki sekiz ile neyi çarparsam yirmi dört olur? üçü çarparsam yirmi dört olur. dört ile neyi çarparsam yirmi dört olur arkadaşlar? altı ile çarparsam yirmi dört olur. Ya da şöyle gitmeniz gerekiyor. iki katına çıkarmış ikiye böleriz. üç katına çıkartmış üçe böleriz. dört katına çıkartmış dörde böleriz. Yani çarpmaysa bölme şeklinde, katına çıkarttıysa tersine bölme işlemi yapmanız gerekiyor. X'in değeri on iki, Y'nin değeri üç, Z'nin değeri de altı arkadaşlar. Ne yapar? altı üç daha dokuz, iki daha on bir, elde var bir, buraya verirsek iki. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, altıncı sorumuz A ile B ters orantılı iki çokluktur. Tabloya göre boşlukları aşağıdaki sayılardan hangisi yazılmaz demiş. Ters orantı ise arkadaşlar çarpımı kaç olacak? yetmiş olacak. O zaman buraya ne gelmesi gerekiyor? iki çarpı otuz beş yetmiş. Bu yazılabilir. beş ile neyi çarparsam yetmiş olur? on dördü çarparsam yetmiş olur. Bu da yazılabilir. yedi ile onu çarparsam yetmiş olur. yirmi bir bu boşluklara gelemez arkadaşlar. Yedinci sorumuz yukarıdaki tablo incelendiğinde orantı çeşidi ve orantı sabiti aşağıdakilerden hangisi olur, olur demiş. Şimdi arkadaşlar burada iki katına çıkmış. Bakın iki iken dört olmuş. Buraya ikiye bölmüş. Yani biri artarken diğeri azalmış. Bu bir ters orantı sorusudur. C ve D şıkkını eliyoruz arkadaşlar. Ters orantıda orantı sabiti ne yapıyorduk? Çarparak buluyorduk. iki ile on altıyı çarparsam otuz iki. dört ile sekizi çarparsam otuz iki. O zaman ters orantı ve orantı sabiti otuz ikidir diyoruz. Eğer doğru orantı olsaydı orantı sabiti bir bölü sekiz olacaktı.
Sekizinci sorumuz yukarıda verilen X, Y, Z, T çokluklarından hangileri ters orantı olarak değişmektedir? Şimdi arkadaşlar şıklara göre ilerleyin. A şıkkında demiş ki X ile Y. Bakalım. iki kere altı on iki, dört kere sekiz otuz iki, seksen. Bakın düzenli bir e, artış yok. Bir de bunların çarpımları e, hep aynı değil. A şıkkını eledik. Y ile Z demiş. Şu ikisine bakacağız. altı kere yirmi yüz yirmi, sekiz kere on seksen, elli. Bakın bu da değil. X ile Z demiş. X ile Z şu ikisine bakacağım. iki ile yirmiyi çarptım kırk. dört ile onu çarptım kırk. sekiz ile beşi çarptım kırk. on ile dördü çarptım kırk. Doğru cevabımız C şıkkı. Yine de Y ile T ile Y'de bakalım arkadaşlar şu ikisine. altı ile on ikiyi çarparsanız yetmiş iki. sekiz ile on altıyı çarparsanız ne yapar? altı kere sekiz kırk sekiz. sekiz kere sekiz yüz yirmi sekiz yapıyor. Burası iki yüz yapıyor. Bakın bu da değil. Doğru cevabımız C şıkkı. Dokuzuncu sorumuz x artı iki ile y artı dört ters orantılıdır. X on dört iken y on altı olduğuna göre x otuz iken y'nin değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bize şu ikisi orantılı demiş. Onun için verilen ifadede yerine yazmamız gerekiyor. X yerine on dört yazarsam on dört iki daha ne yapar? on altı yapar. Y yerine on altı yazarsam on altı dört daha yirmi yapar. Sonra x otuz diyor. Burada otuz yazarsam iki daha otuz iki yapar arkadaşlar. Burada da e, y artı dört yazmanız gerekiyor. Bakın. Şimdi on altı ile yirmiyi çarparsam üç yüz yirmi yapar, eşittir. otuz iki çarpı y artı dört. Burası dört arkadaşlar. otuz ikiyi bölü olarak gönderiyorum buraya. Ya da otuz iki ile neyi çarpayım ki üç yüz yirmi olsun diyelim. on olması gerekiyor. on olması için y yerine ne yazmam gerekiyor? altı yazmam gerekiyor. altı dört daha on yapar. onuncu sorumuz yukarıdaki tabloda x ve y ters orantılı olarak değişmektedir. Buna göre üçgen bölü kare oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ters orantı ise sekiz kere on seksen. dört kere yirmi seksen. O zaman burası ne olacak? iki tane kırk seksen yapacak. Burası ne yapar arkadaşlar? Üçgen yerine de seksen yazacağım ki seksen kere bir seksen. iki katına çıkmış yarıya inmiş. iki katına çıkmış yarıya inmiş. iki katına çıkmış yarıya inmiş. Üçgenin değeri seksen, karenin değeri iki, seksen bölü iki kırk yapar. Doğru cevabımız B şıkkı.
Evet. on birinci sorumuz A ile B ters orantılıdır. A beş iken B yirmi ise ne yapar arkadaşlar? beş çarpı yirmi. A yirmi beş iken B kaçtır demiş. Burası ne yapar? yüz yapar. yirmi beşte neyi çarparsam yüz olur? dördü. Ya da yirmi beşi buraya bölü olarak gönderirim. yüzü yirmi beşe bölersem dört yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. on ikinci sorumuz arkadaşlar. Evet, on bir, on ikinci sorumuz. Ee, burada eşitlik verilmiş ve A B C toplamı altmış altı ise diyor A B C değeri sırasıyla kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bunu neye eşitliyorum? K orantı sabitine eşitliyorum. iki K, iki A eşittir K ise arkadaşlar A'nın değeri K bölü ikidir. beş B K ise B'nin değeri K bölü beştir. C'nin değeri de K bölü sekizdir. Şimdi bunların toplamı dediğine göre arkadaşlar şurada toplayarak yazalım. Tam şurada yazalım. K bölü iki, K bölü beş, K bölü sekiz. Bu birazcık bizi oyalayacak arkadaşlar. Eşittir altmış altı. Şimdi burada arkadaşlar payda işlemem gerekiyor. Bunu beş ile çarpayım. Bunu sekiz ile, bunu da yirmi ile çarpayım. kırkta eşitleyeyim. Burası ne olur? yirmi K artı sekiz K artı beş K bölü kırk eşittir altmış altı. yirmi sekiz daha yirmi sekiz. beş daha ne yapar arkadaşlar? otuz üç K yapar. Eşittir altmış altı çarpı bölü kırkı çarpı olarak gönderiyorum. otuz üç ile altmış altı sadeleşir arkadaşlar. Burada iki kalır. K'nın değeri iki çarpı kırktan seksen yapar. K'yı bulduğumuz zaman yerine yazıyoruz. Şöyle farklı bir renk alalım. Buraya ne yazıyorum? seksen yazıyorum. seksen yazıyorum. seksen yazıyorum. sekseni ikiye bölersem ne olur? kırk olur. sekseni beşe bölersem on altı olur. Bakın burada da kırk var. Bu gitti. sekseni sekize bölersem on olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. on üçüncü sorumuz aşağıdaki tabloların hangisinde X ile Y arasında ters orantı mevcuttur demiş. Çarpacaksınız arkadaşlar. iki kere beş on, dört kere on kırk, bu değil. altı kere beş otuz, burası yüz yirmi, bu değil. dokuz kere on doksan, on iki çarpı on sekiz çarpı yirmi ne yapar? üç yüz altmış yapar. üç çarpı on iki otuz altı, dört kere dokuz otuz altı. üç katına çıkmış, üçe bölünmüş. Doğru cevabımız D şıkkı.
Evet. on dördüncü sorumuz X ile Y ters orantılı iki çokluktur. X beş iken Y on beş ise X üç iken Y'nin alacağı değer ile X yirmi beş iken Y'nin alacağı değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar X beş iken Y on beş ise orantı sabiti beş çarpı on beştir. Sonra X üç iken diyor Y kaçtır diyor. Bir de beş çarpı on beş eşittir X yirmi beş iken Y kaçtır diyor. Burayı çarparsam burası yetmiş beş yapar. yetmiş beş dedik, yetmiş iki yazdık. yetmiş beşi üçe bölersek eğer arkadaşlar buradan y'nin değeri yirmi beş yapar. Yine burası yetmiş beş yapar. yirmi beşi bölü olarak gönderirsem y'nin değeri üç yapar. üç ile yirmi beşin toplamı ne yapar? yirmi sekiz yapar. Zaten biri üçgen diğeri yirmi beş, biri yirmi beş iken diğeri de üç oluyor. Son sorumuz X ve Y ters orantılı ise boşluklara gelecek sayılar toplamı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar her ikisi de verilmemiş. iki katına çıkmış yirmi, iki katına çıkmış kırk, iki katına çıkartırsam seksen. Bakın belli bir kurala göre gitmiş. Yarıya bölmüş dört, yarıya bölmüş yani yarısını almış iki, yarıya bölersem bir. Burada diyor ki toplamı diyor seksen ile biri toplarsam seksen bir. iki üzeri beş otuz ikidir. üç üzeri üç yirmi yedidir. dokuzun karesi seksen birdir. beşin küpü yüz yirmi beştir. Bizden istediği cevap C şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan ters orantı ile ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.